Merhaba değerli arkadaşlarım, merhaba müzik severler ve bağlama severler. Videoma hoş geldiniz. İsmim Ali Kocaoğlu. kırk küsür yıldır bağlama ve müzik eğitmenliği yapıyorum. Bundan önce arkadaşlar üç ders videosu paylaştım sizlerle. Birinci videomuzda bağlamayı nasıl tutacağız, sağ ve sol elimizin durumu. İkinci ve üçüncü videoda da, eğitim videosunda da e, bağlamanın e, klavyeler üzerindeki notaların nerelerde olduğunu belli bir yerece tanıtmaya çalıştım. E, umuyorum bunları e, izlemiş ve ezberlemişsinizdir yerlerini. Çünkü bugün artık icraya başlayacağız. Arkadaşlar bugün e, e, alt telleri tanıyacağız belli bir bölgece. Ve alt tellerde çalışma yapacağız. Bir numaralı telde. E, bağlama düzeni dikey çalınan bir sistem. Ama önce telleri tek tek tanıyacağız. Önce alt teller, sonra orta teller, ondan sonra üst teller ve ondan sonra da hepsini kullanmaya çalışacağız. Bugünkü alıştırma bir çalışacağımız e, egzersizin notasını videonun baş tarafına koyacağım. E, ve bunun bir ekran çıktısını alarak önünüze koymanızı ve bağlamanızı da akort etmenizi veya akort ettirmenizi e, önereceğim. Bu videoyu dinledikten sonra tekrar bunları yaparak ve eğer daha önceki videolarımı izlemediyseniz ve yeterli izlemediyseniz onları da bir gözden geçirdikten sonra e, o ekran çıktısını benim koyacağım baş tarafına, videonun baş tarafına koyacağım notanın ekran çıktısını önünüze koyarak videoyu bir daha izleyerek, gerekirse durdurup tekrar tekrar izleyerek çalışmanızı yapabilirsiniz dedikten sonra hemen dersimize geçiyoruz. Alıştırma bir. Arkadaşlar bugün dört tane nota tanıyacağız. Porte üzerine yazılmış dört tane nota ve önce birer dörtlük, sonra da sekizlik halinde icra etmeye çalışacağız. Şimdi Bu tanıyacağımız notalar re, mi, fa, sol. Dört tane nota porte üzerinde. Ve bunları bağlamada nerede? Arkadaşlar, alt telde bu seslerin hepsi. Bugünkü tanıyacağımız, bugünkü yapacağımız çalışmanın hepsi alt telde. Re, daha önceki videomda da söylediğim gibi alt boş tel. Mi, bir numaralı parmağımızda, baş parmağımızda üçüncü perde. Fa, hemen yanındaki dördüncü perde ve iki numaralı parmağımızda çökeceğiz. Baskı yapacağız. Ve sol, yedinci perde ve dört numaralı parmağımızda çökeceğiz. Şimdi bunları birer dörtlük halinde e, seslendireceğim. Dikkatlice izleyin. Ve bu bir dörtlük notalarımızın tezene yönleri hep üstten aşağıdır. Hepsine üstten vuracağız. Tele. Ve kural şu arkadaşlar. Hangi tele parmağımızı çöküyorsak o tele tezene vuracağız. Bütün tellere böyle e, tezene vurmanın hiçbir anlamı yok. Asıl çalacağımız nota kaybolur. Sadece parmağımızı çöktüğümüz e, tele tezene vuracağız. Evet, şimdi dikkatli bir şekilde izliyorsunuz. Re, mi, fa, sol. Bir daha. Re, mi, fa, sol. İkinci ölçümüz arkadaşlar, devamındaki ikinci ölçümüz, deminki yaptığımızı tam tersten yapıyoruz. Gene birer dörtlükler halinde tezenemizi üstten, solden başlıyoruz. Sol, fa, mi, re. Bir daha sol, fa, mi, re. Şimdi o iki ölçüyü birleştiriyoruz. İkisini birlikte. Re'den başlıyoruz sol'a, tekrar soldan Re'ye. Re, mi, fa, sol. Sol, fa, mi, re. Bir daha.
Şimdi birer dörtlüklerden oluşan iki ölçüyü birleştirdik arkadaşlar. Aynı notaları üçüncü ölçüde sekizlikler olarak seslendireceğiz. Sekizlik kendinden önceki bir dörtlük notanın yarı derine sahip bir süredir. Ve tezenemiz bir üstten bir alttan olacak sekizliklerde. Bir dörtlüklerde neydi daha öncekilerde? Hepsi üsttendi. Şimdi izliyoruz. Re, mi, fa, sol, sol, fa, mi, re. Bir daha. Bunu da çalıştıktan sonra arkadaşlar iniyoruz notamızdaki ikinci porteye. Bu çaldığımız birinci portedeydi. İkinci portede de aynı notalarımız var. Re, mi, fa, sol, sol, fa, mi, re. Ama fa'ya bir değiştirme işareti, diyez dediğimiz değiştirme işareti e, konulmuş. Yani fa'yı e, çeyrek ses dediğimiz bir ses incelteceğiz. Yani fa'yı bir öncekinde dördüncü perdeye çökmüştük. Şimdi bir aşağıdaki beşinci perdeye çıkacağız. Aynı parmağımızla, iki numaralı parmağımızla. Değişen başka bir şey yok. Diğerleri hepsi aynı yerlere çöküyor. İzliyorsunuz. Re, mi, fa, sol, sol, fa, mi, re. Bir daha. Şimdi aynı şekilde bunun da sekizlikleri var. Sekizliklerini ne yapıyoruz? Gene üstten alttan ve bir önceki bir dörtlüklere göre iki katı daha hızlı çalıyoruz.
Gelelim üçüncü porteye, son porteye. Gene notalarımız aynı arkadaşlar. Dört sesten oluşuyor. Re, mi, fa, sol, sol, fa, mi, re. Fakat e, gene fa notasında değişiklik var. Bakın birinci portede fa'yı natürel çalmıştık. Bir aşağıdaki portemizde fa'yı diyez üç olarak çaldık. Şimdi de diyez olarak üçü yok. Fa diyezle diyez üç farklı farklı perdelerdir. Bunları kapsamlı bir şekilde daha sonra nota derslerini anlatırken anlatacağım. Şimdi ve parmak baskı yapacağımız parmağımız da değişiyor burada ve üç numaralı parmağımızla çöküyoruz fa diyeze. Diğerlerine iki numaralı parmağımızla çökmüştük. Dinliyorsunuz. Re, mi, fa, sol, sol, fa, mi, re. Tekrar. Ve aynı şekilde arkadaşlar bunun da sekizlikleri var. Dokuzuncu ve son ölçümüz. Sekizlikleri ne yapıyorduk? Bir dörtlüklerin iki katı hızla çalıyorduk ve tezenemiz bir üstten bir alttandı. Şimdi arkadaşlar videoyu gerekirse defalarca izleyerek e, bunu anlattığım şekilde çalış, bol bol çalışmanızda yarar var. Şimdi ne yaptık? İşte bir dörtlüklere ayrı, sekizliklere ayrı bir şekilde çalıştık. E, müziğin iki temeli vardır. Bir ses, iki ritim. Yani bunun anlamı bir dörtlük süre ne kadar, bir sekizlik süre ne kadar, hangi notadaysa ne kadar duracağız, nasıl ölçeceğiz? Bir sonrasındaki dersimizde bir dörtlük ve bir sekizlikleri hızlarıyla birlikte ölçümünü ve tartımını yaparak tekrarlayacağız. Bugünlük bu kadar. Hepinize saygılar. Hoşça kalın. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Sevgiler.